Herkese yepyeni bir videodan daha merhaba. Bodrum vlogunun part ikisinden sesleniyorum. Bugün bizim oteldeki üçüncü günümüz. Ee, yarın çıkış yapacağız ve yarın da Bodrum merkeze gideceğiz. Şu an arkada Ağustos böceklerini duyuyorsunuz. Umarım beni de <laughs> duyuyorsunuzdur bu arada. Böyle bir önceki vlogun keyifli bir vlog olduğunu düşünüyorum. Bugün de böyle part ikisiyle devam edeceğiz. Yine günlük olarak neler yapıyoruz, ne yapıyoruz onları sizlerle göstereceğim ve yarın da dediğim gibi e, Bodrum'da filan merkezde geziyor olacağız. Oralara da sizi götüreceğim. O zaman başlayalım. Biz şimdi havuza doğru gidiyoruz. Artık son günümüz, şöyle güzel bir havuz keyfi yapalım istiyoruz. Bol bol da fotoğraf çekilmek istiyorum ama nedense böyle bir <laughs> ışığı yakalayamama problemimiz oldu. Umarım bugün daha keyifli fotoğraflar çekiniriz. Öyle tatilimiz gayet güzel gidiyor. Sizleri de dahil etmeye çalışıyorum. Şimdi havuza geldik. Size bir ürün göstermek istiyorum. O kadar çok kullandım ki bunu. Gerçekten bu Beauty of Joseon markasının Matte Sun Stick'i. Eğer benim gibi karma yağlı cildiniz varsa böyle makyajın üstüne ya da normal güneş kreminizin üstüne sürekli sürekli güneş kremi yenilemek istemiyorsanız ki çok yağlandırıyor bir yerden sonra, bu harika bir ürün. Ben çok severek kullandım. Neredeyse bitmek üzere. Bitince hemen yenisini almayı düşünüyorum. Benim cildime çok iyi geldi. Asla ağırlık yapmadı. Çok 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 memnun kaldığım bir ürün oldu. Şu anda yüzümde de o Meshtone'un e, o hafif renkli nemlendiricisi var. Ondan da çok memnunum. Eğer öyle bir ürün arıyorsanız bir tık fiyatı yüksek ama muadil olduğu ürünün de yarı fiyatına, yani öyle düşünmek lazım. Çünkü Kika Pear bin altı yüz bin yedi yüz lira bandında, bu tam yarısı ve ben çok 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 memnunum. Öyle şimdi birazcık havuz keyfi.
Bu arada dünkü vlogda sizlere göstermediğim bir ürün var. Yani daha doğrusu söyledim ama ürünü de göstereyim. Şu saç spreyi saçlarımı sapsarı yaptı. Sadece şu yukarıları görüyor musunuz? Turunculaştırdı. Onları mor şampuanla halledersem şahane bir ürün. Bir günde bile saçları inanılmaz derecede açtı. Hatta şu benim boyalı olan kısımlar platine ramak kaldı yani öyle söyleyeyim. Ve size birkaç tane de böyle şu an yanında getirdiğim memnun kalıp kalmadığım güneş kreminden bahsetmek istiyorum. Bana bayağı fazla güneş kremi sorusu geliyordu. Şimdi hani onlardan birazcık bahsedeyim diyorum. Öncelikle yeni almış olduğum şu güneş kremleri vardı, size de göstermiştim Yves Rocher'in. Çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Çok yağlı bir yapısı var. Ben karma ciltliyim ve vücut güneş kremi olarak bile bence çok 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 yağlı. Yani emilimi biraz zor. Emilse de böyle yağ dokusu gibi bir tabaka bırakıyor. Hiç hoşlanmadım. Sırf vücut olduğu için gayretleyeceğim ama hiç hiç sevmedim. Bir daha asla almam. Aynısının anti-age özellikli yüz güneş kremini almıştım. Yüzüme yağ sürsem, yani zeytinyağı sıksam bu kadar kötü olabilirdi diyorum. Ya benim cildim hiç anlaşmadı. Çok kuru ciltliyseniz, anti-age bakımları seviyorsanız belki ama bence çok kuru cilt harici hiç hiç kimse sevemez. Sonra favorimi zaten az önce göstermiştim. Şöyle bir ürünüm var. Bunu çok severek kullanıyorum. Çok tatlı, böyle altın rengi bir bronzluk sağlıyor cildinizde. Ee, sıkılaştırma hedefli bir ürün ama sıkılaştırma yapmasa da çok güzel, çok tatlı bir bronzluk sağlıyor cildinize. O anlamda çok seviyorum. İki yılda çok çok severek kullandığım bir ürün kendisi. Ve yanımda iki tane de sevdiğim güneş kremim var. Bu Kayne'den zaten sizlere de hediye etmiştim. Bunu çok severek kullanıyorum. E, tere suya dayanıklı bir ürün. Bu anlamda da çok yararlı oluyor havuzda, denizde. Ve bir diğer göz bebeğim de bu L'Oreal'inki. İncecik yapısı var. Hemen emiliyor. Çok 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 memnun kaldım bu yaz tatilimde. Öyle günümüze devam edelim. Cheers baby.
Cheers.
<laughs> Ve son gecemiz, son akşam yemeğine gidiyoruz. Şimdi size bir güncelleyeyim istedim. Bugün hatta birazcık böyle geç gidelim dedik. Saat sekiz falan oldu değil mi?
Aman tembelleştik ya.
<laughs> Ama şu saçımıza bakar mısınız? Gerçi çok net belli olmuyor. Yusuf'unkini yarın gün ışığında göstereceğim. Acayip sarardı. Benimkiler de öyle. Şimdi yemeğimizi yiyip sonra canlı müzik varmış. Oraya doğru geçeceğiz. Bugün böyle deniz mahsulleri var. Benim de en sevdiğim midye aldım, kalamar aldım. Şurada da şöyle minicik bir somon var. Böyle tabaklarımız bu şekilde.
Düşman inmiyor mi? Yanılırsan çık karşıma, göster kendini. Belki zamanla teker teker silinirler aklımdan. Anlarsın ki boşuna geçmiş bunca zaman. Begging, begging you, put your loving hand out, baby. Begging, begging you, put your loving hand out, darling.
Sağ olasın.
Running high when I was king, played it hard because I did everything. Walk away, want me down, but easy come and easy go. Oh, senden daha güzel. Dünya tersine sanki, sanki, sanki. Bütün aşıklar el ele kol kola cıvır cıvır geziyor.
Herkese son günden merhaba. Bugün artık otelden çıkış yapıyoruz. Çıkış yapmadan önce de bir kahvaltı yapalım, bir kahve içelim, ayılalım, kendimize gelelim istedik. Sonra bavulların böyle bir son birkaç aşaması kaldı. Onları da toparlayıp çıkacağız. Gayet keyifli bir tatildi. Zaten videonun sonunda mutlaka da değerlendiriyor olurum. Bugün hemen e, dönmeyelim dedik. Bu arada daha uyanamadım diye sesimin böyle enteresan çıkması. E, hemen böyle dönmeyelim dedik. Bir Bodrum merkeze gidelim istiyoruz. Orayı da seviyoruz çünkü. Bodrum merkeze gidelim. Oranın Starbucks'ına da bayılıyorum. Orada size de şöyle minik bir tur attırırız. Sonrasında da artık İzmir yolculuğu başlar. Moka'yı çok özledim. Moka'yı annemden alacağız. Gerçekten çok özledim. Böyle her gün fotoğraf filan istedim. Ee, tam bir evlat, tam bir bebişko. Onu da sizlerle birlikte alıyor oluruz. Öyle yani bugünkü son günümüzde başlasın o zaman.
Son dükkanda.
Ve çıkış yapılıyor. Güzel bir tatildi. Ayrılıyoruz buradan değil mi Yusuf'cum?
Ayrılmalıyız artık. Ayrılmalıyız artık.
İnanılmaz bir konserdi. Yusuf'un saçlarını size göstereyim şöyle.
Serenat.
Şahane oldum bebeğim.
Sağ ol canım. Koyu kestane.
Koyu kestane. Bu üstümdeki takım nasıl? Ben bunu çok sevdim. Hatta başka rengini de almayı düşünüyorum. Hoşuma gitti. Benim saç rengime de bir baksanıza yakından. Tupturuncu oldu. Her an Yusuf'a saçlarımı boyatabilirim. Boyatırsam videosu ya da Reels'ı gelir muhtemelen. Videosu gelmezdi. Saçlarımı boyamak ister misin?
İsterim. Benim kuaförüme istedim.
<laughs> Kocam saçlarımı yaktı videosuyla karşınızda olabiliriz her an.
Aynen. Şeyde masada çıldırdı.
Ama <laughs> çıldırdı. Yok ya, Yusuf güzel saç boyuyordu, hatırlıyorum ben. Öyle biz şimdi çıkıyoruz, sizi yine Bodrum merkezde açarım. Yalnız ne kadar yanmışım. Pancar ıstakoz gibiyim. Pancar ve ıstakoz da ayrı bir şey.
Pancar ıstakoz.
Hoşça kal Bodrum. Haydi gidelim. Don toplayışını hazırlamak istiyorum. Sen çık, ben öyle bineyim. Ya arka koltuğa kal.
Sonra döner kavşaktan birinci çıkışa girin.
Biz şimdi otelden ayrıldık ve Bodrum merkeze doğru gidiyoruz. Bir Bodrum Starbucks'a uğrayalım istedik. Hatta orada da arkadaşlarımızla buluşacağız. Onlar da Bodrum tarafına tatile gelmişler. Onlarla oturup bir kahve içelim istedik. Ve Bodrum Starbucks'ı çok seviyoruz. Böyle denize nazır. Zaten Türkiye'nin en güzel Starbucks'larından biri olarak geçiyor. Hazır böyle bu kadar yakınken oraya da uğrayalım istedik. Zaten o da çarşının içerisinde bir böyle çarşı turu da atarız. Ondan sonra İzmir'e doğru yola koyuluruz. Böyle hazır Bodrum'a doğru gidiyorken ve bir on on iki dakikalık yolumuz varken size otel hakkındaki düşüncelerimi de söylemek istiyorum. beş yıldızlı ultra her şey konseptte bir oteldi. Yani başka hiçbir konsepti yoktu. Herkes aynı şekildeydi. Ben oteli sevdim. Infinity Pool vardı. Yani manzara anlamında bence oldukça güzel bir oteldi. Böyle fotoğraf çekmeyi, çekinmeyi seviyorsanız gerçekten çok keyifli manzarası vardı. Havuz olarak oldukça yeterliydi. Çok büyük bir havuzu vardı ve kesinlikle öyle Ekstra kalabalık bir havuz değildi. Bazı otellerde böyle havuz e, metresi biraz düşük olunca çok kalabalık oluyor. Ya da yer bulmakta zorlanıyorsunuz. Asla öyle bir problem yaşamadık. E, havuzda da deniz kenarında da şezlonglarda gayet kolay yer bulabiliyordunuz. Yemek alanında da hani hiçbir şekilde sıra falan yoktu. Gayet rahat bir şekilde oturup yemeğinizi alabiliyordunuz. Hani o anlamda bir zorluk yaşamadık. Bence otelin eksi yanlarından bir tanesi yemek çeşitliliği olarak bence azdı. Yani benim gibi böyle birazcık daha deniz mahsullü ürünleri falan seviyorsanız biraz az çeşidi vardı. Ana yemek olarak ve meze olarak özellikle çok azdı çeşitleri. Tatlılar falan oldukça yeterliydi ama dediğim gibi ana yemek ve meze olarak bence çeşitliliği azdı. Kokteyller ya da alkol olarak gayet bilindik markaları kullanıyorlardı. Bu anlamda çok sevdim. E, gayet güzeldi içecekleri, yani eğer alkol tüketiyorsanız gayet memnun kalırsınız. Dediğim gibi yemek çeşitliliği harici benim çok memnun kaldığım bir oteldi. Odaları gayet yeterliydi. Genişti, rahattı. Hani bavulunuzu açtığınızda da gayet yeriniz kalıyordu. Tertemizdi, her gün temizlik yapıldı. Bu anlamda çok sevdim. Bir tane eksisi var. Onun harici gayet güzel bir oteldi. Biz memnun kalarak ayrılıyoruz. Şimdi birlikte bir Bodrum turu yapalım.
Kardeşim arabayı nereye koyacağız sorum sana.
Ve merkeze geldik. Bayağı hareketli, <laughs> bayağı dolu. Şimdi size de gösteririm. Yürüyoruz, bir otopark bulduk, asla yer bulamayız diye. Otoparka koyduk. Şimdi Starbucks'a doğru yürüyoruz. Herhalde çok mesafe yoktu.
beş yüz metre falan.
beş yüz metre falan birazcık yürüyeceğiz. Varınca yine açarım.
Evet.
Böyle bütün çarşı çantacılar falan var. Burada çok kaliteli replika çantalar oluyor. Eğer böyle şeyler seviyorsanız. Şurada bayağı meşhur bir Bodrum döner yapan yer var. Sebzeli birko-, birkaç kişinin hatta videosunda da görmüştüm. Çok meşhur ve çok lezzetli olduğunu söylüyorlar. Şu an hiç aç değilim ama acıkırsak yemek istediğim yerlerden biri. Bir de Bodrum mandalinalı dondurmanın tadını merak ediyorum. Ve Starbucks'a geldik. Şu manzaranın güzelliğine baksanıza, çok güzel. Kahvemizi içtik, şu an böyle çarşıda dolanıyoruz.
Hatta marinaya doğru çıktık değil mi?
Motor şifreli midir ya?
Evet. Şöyle Bodrum Marina tarafına geldik. Şöyle çarşıda dolanıyoruz. Dediğim gibi burada böyle bayağı kaliteli replika çantalar oluyor. Gelenleriniz biliyordur zaten. Şöyle biz de bir turlayalım istedik. Aa, bir de Bodrum'da bir kapalı çarşı vardı. Burası oradan farklı sanki, yoksa burayı mı hatırlıyorum?
Bence buraya atıyor.
Bilemedim. Arabaya doğru gidiyoruz değil mi?
Evet.
Biz böyle çarşıda dolanıyoruz ve böyle Bodrum mandalinalı bir içecek aldım. Biliyorsunuzdur ki mandalinası oldukça meşhur, dondurması falan da çok meşhur. Ben de böyle birazcık ferahlayayım diye böyle bir gazoz aldım. Tadı da çok güzel. Eğer böyle buralara uğrarsanız mandalinalı dondurma falan bakabilirsiniz.
Üç
Biz şimdi minik bir mola verdik. Bayağı bir acıktık. Yiyecek yerde bulamayınca otobandaki şöyle Shell'den minik bir atıştırmalık aldık. Bir böyle sandviç yiyeceğiz. Sonra bir mekan bulunca oturup yemek yiyeceğiz. Ama bayağı acıktık diye şöyle tutsun diye minicik bir şey aldık. Yolculuğumuz devam ediyor. Zaten herhalde birazdan da artık vedalaşıyor oluruz. Ve biz Mokiş'i de aldık. Çekirdek ailemiz tamamlandı.
Çekirdek değil çiğdem.
Anneanneyle. Anneanneyle bu iğrenç espriden sonra biliyorum geçmeniz çok zor oldu ama anneanneyle bir dört günden sonra kavuştuk.
Kavuştay.
Oh kızımı çok özlemişim ya. Şunun bebeksiliğine bakar mısınız? Ama zannediyorum ki bu videolarda son tüylü görüşünüz olacak. Çünkü bu hafta tıraş olacak bu güzellik. Benim tipimi de lütfen göz ardı edin. Bayağı yolculukta tipim kaymış arkadaşlar. Her neyse lafı çok uzatmak istemiyorum. Umarım keyifle izlediğiniz böyle iki tane tatil vlogu olmuş olur. Bu tarz videoları seviyorsanız, beğeniyorsanız, bana destek olmak isterseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.